Projemizi birinci dönemde başladık. Okulumda demokratik kültür daha da çok yaygınlaştı.
Panolarımızda demokrasiyle ilgili bir şeyler astık. Mesela ellerimizi boyayıp kağıtlar üstüne yapıştırdık. Mesela farklı olabiliriz anlamında. Panolarımıza farklı şeyler astık, etkinlikler yaptık. Demokrasinin içine giren kavramlar hakkında konuştuk. Mesela empati gibi, eşitlik gibi.
Biz okulumuzda mesela derslerde biz eskiden mesela demokrasi ortamı pek yoktu bana göre hocam. Yani bazı arkadaşlarımız hep parmak kaldırmadan her konuyu atlıyorlardı. Böyle iki üç farklı sahne yaptık. Demokrasi ortamında da hocam parmak kaldırarak, söz hakkı alarak güzel bir şekilde konuştuk. Ve böyle olunca daha güzel oldu ve daha demokratik bir şekilde oldu hocam.
Demokrasinin temel unsurları var bunun içinde. İnsanların beraber yaşayabilmeleri, beraber üretebilmeleri, birbirlerine saygı duymaları. Yani iyi bir toplumda neler olması gerekiyorsa bu proje onu hedefliyor. Çocuklarda inanılmaz derecede olumlu bir katılım var ve anlayış var. Yani ben bu kadar anlayabileceklerini bu kavramları düşünemiyordum ama eğitime başladığımızda çok güzel sonuçlar aldık. Çok güzel.
Sivas'tan geldim. Şu anda Ankara'ya ilk gelişimdir. Yani en çok istediğim yerde gitmek Anıtkabir. Mustafa Kemal Atatürk'ün mezarını görmek için.
Anıtkabir gezisine gittik. Anıtkabir duygusal ama çok güzeldi. Arkadaşlarımızla hepimiz gezdik. Mutlu olduk ki bu geziye geldik için.
Ailemiz genelde hani büyükler daha çok söz hakkına sahiptir ve küçüklerin biraz daha susması lazımdır. Ama mesela bundan sonra mesela hani şey de diyebiliyorsunuz. Ya ben de konuşmak istiyorum, ya benim de bir fikrim var diyebiliyorsunuz en azından ailede. Bu mesela ben eve gidince aileme burada olanları, neler öğrendiğimi anlatacağım ve belki de bir şeyler kazanabilecekler.
Ben inanın ki bütün arkadaşlar ve öğrenciler dahil bu kadar güzel oyun oynadığımı bilmiyordum. Çocuklarla bu kadar eğlendiğimi bilmiyordum. Çünkü biz işte soru çözdürelim, müfredat yetiştirelim ya da işte ne bileyim slayttan konu anlatalım kafi diye düşünüyorduk. Benim bakış açım değişti, kendi adıma söyleyeyim. Ve bu bakış açısının başkalarının da değişmesi için kelebek dokunuşu diyorum ben artık buna. Amblemimizde kelebek var biliyorsunuz. Bu dokunuşla her şeyin değişeceğine inanıyorum.
Gelecek bize!